Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarından Abdullah İbni Huzafete Sehmi, İslam'ın gençlerinden bir genç, İslam'ın kahramanlarından, yiğitlerinden bir kahraman, Rumlar tarafından esir ediliyor. Rum'un kralı Kaysar da Müslümanların cesur olduklarını, yiğit olduklarını, ölümden korkmadıklarını duymuştur. Ve Müslüman olan bir kimseyi denemek istiyor. Bu Abdullah ismiyle bilinen şahsı huzuruna getirtiyor. Ona şöyle bir teklifte bulunuyor. Eğer diyor Hristiyan olursan seni serbest bırakırım. Hayır diyor, ben Hristiyan olmam. Hristiyan ol diyor, servetimin yarısını vereyim. Hayır olmam diyor. Hristiyan ol, servetimin yarısını artı kızımı artı bu memleketi seninle beraber idare ederiz diyor. Dünyanın malını bana versen diyor, ben Hristiyan olmam. Dünyanın servetini bana versen ben dinimden vazgeçmem diyor. O zaman seni öldürürüm diyor. Öldürebilirsen öldür diyor. Ve bunu götürün zindana diyor. Ve aç bırakıyorlar. Susuz bırakıyorlar. Aylar, günler geçiyor. Ölümle artık nedir? Karşı karşıya gelmiştir. Ölmek üzeredir. Sonra o Müslümanın önüne, Müslümanın yanına domuz eti getiriyorlar. İçki getiriyorlar. Aslında böyle bir durumla karşılaştığı zaman Müslüman içkiyi de içebilir, domuz etini de yiyebilir. Niçin? Ölümden kendi kendini kurtarması için. Ama buna rağmen bu ruhsatla amel etmiyor. Yemiyor ve içmiyor. Sonra çok leziz, çok nefis bir yemek getiriyorlar. Ve beraberinde genç, çok güzel bir kız. Bu kız, bu Müslümanı tuzağına düşürmek istiyor. Ve zinaya düşürmek istiyor. Aldatmak istiyor, kandırmak istiyor. Ama başını kaldırıp bu kıza bakmıyor. Kız öfkeleniyor. Bu adam diyor, sen taş mısın yoksa insan mısın? Sen ruhsuz bir kimse misin diyor. Çünkü aldatamadı. Çünkü tuzağına düşüremedi. Oyununa getiremedi. Sonra bütün bu durumlar karşısında Rum'un kralı Kaysar diyor ki, getirin, o büyük kazanı getirin. Büyük kazan getiriliyor. İçi yağla dolu, kaynıyor, kaynıyor. Ve Abdullah'ı da o kazanın önüne getiriyorlar. O sıralarda başka bir esir olan Müslüman getiriliyor. O kaynayan yağla dolu kazanın içine o Müslümanı atıyorlar. Birkaç dakika sonra o Müslümanın kemikleri yağın üzerine çıkıyor.